Herkese selamlar sevgili LGS canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda gidiyordur. Ne yapıyoruz? Son tekrar kampında geliyoruz 20. derse. Koordinat sistemi diyeceğiz seninle beraber bu ders. Tabii ki de nasıl diyeceğiz? Sen önünde video ders kitabı, ben ekranda karşında. Önce beraber konuyu öğreneceğiz, anlayacağız. Sonra uygulama pekiştirme için seni ödeve göndereceğim. Ve tabii ki de esas mevzu, onunla yetinmeyeceğiz. Daha fazla soru için ters düz kitabından destek atacaksın. Burada hemen ödevini veriyorum. Mavi taraftan biliyorsun başlıyoruz. Test 44. 45 var mıydı? Pardon, dur. <laughs> Bakmadan kapattık. Test sadece 44. Koordinat sistemi için bir test atıyorsun. Geçiyoruz. Ondan sonra bu üniteyi bitirdiğimizde esas EFSO'dan da soruları ödev vereceğim. Haydi o zaman hazırsak ders ekranımıza geçelim. Mevzuya başlayalım. Şimdi gençler, koordinat sistemi neydi? İki sayı doğrusunun sıfır noktasında kesişmesiyle, nasıl? Dik kesişmesiyle oluşan sisteme, yapıya biz koordinat sistemi adını veriyorduk. Şimdi koordinat sisteminde bazı tanımları hızlıca vereyim. Nedir o tanımlar? Birincisi yatay arkadaşa x ekseni diyoruz. Apsisler ekseni de denir. Dikey olan kardeşe de y ekseni diyeceğiz. Asansör diyeceğiz buna daha sonra. Ordinatlar ekseni de diyoruz. Bir de başlangıç noktamız var. 0'a 0, diğer adıyla da orijin oluyor kendisi. Ve biz koordinat sistemini niye öğreniyoruz hocam be? Bu tanımlar için mi? Hayır. Biz gençler koordinat sistemini niye öğreniyoruz biliyor musun? Çünkü koordinat sisteminde biz nokta göstermek istiyoruz. Yani noktaların yerini bilmek istiyoruz. İşte bu noktalar sıralı ikililer halinde karşımıza geliyor. Buradaki ikililerden birincisi bize x eksenindeki değerini veriyor. İkinci değerde y eksenindeki karşılığını veriyor. Hemen seni şuradaki soruya atıyorum. Bak şimdi koordinatları yazınız demiş. Şöyle koordinatlarını yazalım. Gel biraz daha büyüteyim mi? Gayet güzel. Şimdi burada ne yapacaksın? Mesela A noktası demişiz. A noktasının hemen gidiyorsun karşısına ve oradan x eksenine iniyorsun. Şimdi x ekseninde hangi noktaya indin? Bak şurası 0, başlangıç, orijin. Eksi 1, eksi 2'ye geldin değil mi? O zaman A'ya gidiyorsun. Senin diyorsun ilk değerin eksi 2. Hemen Y'ye bakıyorsun. Asansörde yani yukarı kaç kat çıkmış? Bakıyorum orada da şuraya gelmiş. Yani 1 ikinci kata çıkmış. O zaman eksi 2'ye 2'dir bu arkadaşın noktası diyoruz. Nokta değerleri. Hemen B'ye geçtim. B'de ne var bak? X eksenine gidiyorsun öncelikle. Şöyle B'den yola çıkıyorsun. X eksenine geldin. Eksi 3, eksi 4. B arkadaşımızın ilk değeri eksi 4. Bunlar sıralıdır.
Öyle kafanıza göre yazamazsınız. Tamam mı? Sıralı dememizin bir mantığı var. Sırayla yazacağız. Yani herkes aynı şeyi yazacak. B'nin bir de y eksenine gidiyorum. Orada eksi 1, eksi 2'yi görüyorum. Yapıştırdım. Aşağıya iniyorsak y ekseninde, yani asansörde şurası 0. kat, tamam mı? Bir aşağıya inersen eksi 1, bir aşağıya inersen eksi 2. kata gidersin, değil mi? Dolayısıyla B noktasını da buldum. Geldim C'ye. C'ye baktım, hemen x değeri zaten daha önce de söylemiştik. Eksi 2. C'nin y değerine bakalım. Asansörde aşağıya iniyoruz. 1, 2, 3 kat iniyoruz. İniyoruz ama. O yüzden eksi 3 dedim. D noktasında x değerimize baktım. 1, 2. 2'ye gitmiş. Y değeri de az önce C'nin de bulmuştuk zaten. Eksi 3. Edirne'ye baktım. X değeri şurada. 2, 3, 4, 5'e kadar gitmiş. Y değerinde de eksi 2. katta. Hemen geldim F'ye. F'nin x değeri 5'te gözüküyor. Y değerine baktığımda kaçıncı kat şurası? 1, 2, 3. kat ve Gelibolu'ya geldim. Gelibolu'nun G'si. Hemen baktım x değeri 2. Katı biraz fazla. Bakalım kaçıncı kata denk geliyor şurası? 1, 2, 3, 4 kat yukarıda. Dolayısıyla 2'ye 4 noktası diyoruz. Bu nokta bulmak çok önemli. Çünkü yeni nesil soru da çözsen bu noktaları önce doğru keşfetmiş olman gerekiyor. Az bir küçülelim. Hemen bu sayfamız bitmiş. Bir sonraki sayfaya geçelim. Şimdi tabii biz ne yaptık? Koordinat sisteminde iki sayı doğrusunu çizdiğimizde koordinat sistemini 4 bölgeye ayırdık. Tamam. Şimdi koordinat sistemindeki bu 4 bölge saat yönünün tersinde gidiyor gençler. Birinci bölge, ikinci, üçüncü ve dördüncü bölge olarak. Şimdi mesela burada birinci bölgede hem x değerlerim hem de y değerlerim pozitif olduğu için birinci bölgedeki tüm noktaların artıya artı değerler alacağını söyleyebilirim. Mesela sana şunu soracak. İşte 7'ye 3 noktası kaçıncı bölgededir? Hemen diyeceksin ki noktayı göstermene gerek yok. Ya arkadaş bu pozitif. Bu da pozitif. O zaman birinci bölgededir deyip çıkıp geçeceksin. Bunun devamını soru üstünden anlatayım. Şimdi mesela K noktamız 4'e eksi 3. Benim için hangi bölgede olduğu önemli şu an sadece. Dolayısıyla ne yapıyorum? Bu pozitif, bu negatif. Hemen koordinat sistemimi düşüneyim. İlk değer pozitifse sağdayım. İkinci değer negatifse aşağıdayım. Yani hangi bölgedeyim? Dördüncü bölgedeyim. Hemen yazabilirim. Geldim B'ye. Ne var burada? Eksiye artı var. Eksi dediği için ilk değerim, yani x değeri eksi nerededir? Soldadır.
Diğeri artı, yukarıdasın yani şuradasın. Orası hangi bölge oluyor? İkinci bölge olmuş oluyor. Geldim M noktasına. Eksi eksi. Hem X'te eksisin hem de aşağıdasın. Y'de de eksisin. Dolayısıyla orası bizim üçüncü bölgemiz. Ve de son noktam artıya artı. Bu da direkt birinci bölgededir diyebiliriz. Tamam. İkinci sorumu da tertemiz çözdüm. Artık daha bir dişe dokunur sorular gelsin bakalım. Üçüncü sorumuz. Şimdi demiş ki bir KM noktası var. Bu noktadır koordinat sisteminin üçüncü bölgesinde olduğuna göre eksi M'ye K noktasının koordinat sisteminin kaçıncı bölgede olduğunu bulunuz demiş. KM noktası. Şimdi bu arkadaş üçüncü bölgedeyse o zaman nedir? Eksiye eksi değer alması lazım. Yani hem K hem de M negatif sayılar. Çok kafan karışıyorsa eksi 3'e eksi 5 de. Tamam, yani sayısal değer de verebilirsin. Buna göre ama şunu sormuş. Şimdi bak, M'nin zaten demiştim ya hani değer ver. Eksi 3'e eksi 5. M'nin kendisine biz eksi 5 demiştik. Ama sen bir daha başına eksi atarsan orayı ne yaparsan artı 5. Yani artıya döndürürsün. Eksi eksiden dolayı. Ama K'yı direkt istemiş. K'ya da mesela eksi 3 demiştik. Kapattım. Benim için bölge önemli olduğu için sadece o yüzden sallapati değer verebiliyorum. Tamam. Yoksa değer veremezdik bu şekilde. Sadece işaretinden de yola çıkarak da yapabilirsiniz bu arada. Şimdi artıya eksi. Düşünüyorum artıya eksi benim hangi bölgemde? Artı dediği x ekseninde sağ taraftır. Y'si eksi ise asansörde aşağıya indik demektir. Aşağıya inersem şuraya geleceğim. O zaman bu arkadaşımız dördüncü bölgededir diyeceğiz. Kapış? Tamamız. Haydi o zaman dördüncü soru. Şimdi bir 6'ya a eksi 3 noktası x ekseni üzerindeymiş. X ekseni üzerinde olmak demek ne demek be hocam? Sadece x değerim var demek. Y'si yok demek. O zaman buradan a eksi 3'ün 0'a eşit olması gerektiğini, dolayısıyla da a'nın 3 olacağını bulurum. Bak. X ekseni üzerindeysen y değeri yok. Yani şurası koca bir 0 olmalıydı. Ben de onu yerine getirdim. 0'a eşitledim. A'yı 3 buldum. <coughs> Ardından ne demiş? B noktası da y ekseni üzerindeymiş. Ha, bunun da sadece y değeri olacak. Eksi 4 olacak. B artı 3 yerine kocaman bir 0 gelecek. O zaman oradan da gelsin. B artı 3 0'a eşit. Buradan da B nedir? Eksi 3'tür. İkisini de bulduysan diyor ki zahmet olmazsa onları bir çarpıştır diyor. 3 ile eksi 3'ü çarparsam ne gelecek? Eksi 9 cevabına ulaşacağım. <coughs> Tertemiz çözdük. Haydi 5. soru. Şimdi K noktası koordinat sisteminin ikinci bölgesinde. Tamam. Ve x eksenine 5 birim, y eksenine 2 birim uzaklıktaymış. Buna göre K noktası bul diyor. Bak şimdi koordinat sistemimi bir çizeyim mi? Yüksek müsaadelerinizle koordinat sistemini tertemiz çizdim. Burası benim x eksenim, burası da y eksenim. Burada neredeyim ben? İkinci bölgedeyim. İkinci bölge neresi? Orayı bak. Boyamayı severim biliyorsun. Dolayısıyla çatır çutur boyadım. İkinci bölge burası. Peki burada mevzu neymiş? X eksenine 5 birim uzaklıktayız. O zaman şöyle yukarıya 5 birim çıkacağım demek. Tamam mı? Şu mesafe 5. Y eksenine ise 2 birim uzaklıktasın. Şu mesafede 2. O zaman senin şu x'teki değerin 2 olacak. Çünkü y ekseninden 2 uzaklaşmışsın. Ama sol tarafa uzaklaştığın için de eksi 2 olacak. Tamam. Eksi burada bize yönü belirtti. Bir de aşağıdan yukarıya 5 birim uzaklıktaysam o zaman ben 5. kattayım asansörde de diyeceğim. Dolayısıyla bu noktanın değeri <coughs> yani K noktasının koordinatları eksi 2'ye 5 olacak. Kapış? Bence bu da tertemiz halloldu. Haydi 6. soruyla devam diyorum o zaman. Şimdi işte ABC üçgeninin alanı. Esas karşımıza çok sık gelecek sorulara geldik. Şimdi gençler hemen koordinat sistemini attırıyorsunuz. Ondan sonra noktalarını gösteriyorsun. Eksi 5'e 2. Yani x değeri eksi 5 şurası. Y değeri de neredeymiş? 2'deymiş. O zaman A noktam buradadır. B noktası 3'e 1. X'i 3'müş. Tamam. Şöyle 1, 2, 3 burası diyelim. Y'si de 1'miş. Yani birinci katta. Şöyle hemen B noktamı da çizittirdim. C noktası 3'e eksi 5'miş. Bu sefer 3 zaten şöyle göstermiştik ama Y'si de neredeymiş? Eksi 5. katta. Dolayısıyla C noktamı da burada çizdim. Artık mevzu bu kardeşleri birleştirmeye kaldı. Çünkü ABC üçgeni demiş. Tabii ben bunu şimdi nasıl birleştireceğim? Şöyle bir daha deneyelim. Şöyle düzeltmeye çalışıyor. Oğlum düzeltme, ben yatay çizeceğim ya. Heh, şöyle hallettik herhalde değil mi? Bence oldu. Şu B ile de C'yi kavuşturalım. Tamam oldu. Şöyle de A ile C'yi kavuşturalım. İşte. Şöyle oldu mu? Dur sen nereden çıktın ya? Şu arkadaşı yapacağım ya, inat ettim.
Şu an inat edildi. <laughs> Tamam. Şu şekilde oldu. Tamam, tertemiz. Şimdi gençler bu üçgenin neyini bulacağız? Alanını bulacağız. Üçgende alan neydi? Taban çarpı yükseklik bölü 2. Tabanı ben şurada BC'den alabilirim. Neden? Çünkü bunun üst tarafı yani B'nin hizası birinci kat. Tamam mı? C'nin hizası da eksi 5. kat. Bak eksi 5. kat. 1 ile eksi 5 arasında kaç kat var? 6 kat var. Dikkat. 1, sıfıra indin. Yukarıda bir kat. Pozitiflerde bir kat. Aşağıda da x ekseninin altında da 5 kat var. Yukarıda 1 kat var. 5 bir daha toplamda 6 kat oldu. O zaman benim tabanım 6. 6 çarpı taban çarpı yüksekliğim. Şimdi yükseklik tabanla üst noktanın hizasına dik gitmektir. Şimdi burada dik giden yani en üst nokta ile en alt nokta arasındaki dik mesafe gibi de düşünebilirsin. Bunu da nasıl bulacağım? A'nın hizası eksi 5'te. Peki tabanın hizası nerede? Artı 3'te. O zaman soru şu. Eksi 5 ile artı 3 arasında şu mesafe nedir? 8'dir. Dolayısıyla yüksekliğim 8 bölü 2. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Bir çıtırdan sadeleştirdim. Şurayı 6 ile 2'ye böldüm 3. 3 kere 8'den de cevabı 24 birim kare diyebiliriz. Tamam. Haydi 7. soru. Bu sefer karşımda ikizkenar dik üçgen var. A noktasının koordinatları da verilmiş. Hemen yazıyorum. Şurası eksi 2. Y değeri de 6'ymış. Tamam. Bu bana şunu vermez mi ya? Şu AB kenarını hemen çat diye bulabildim galiba gençler. Nedir AB kenarı? 6 birim. Çünkü şu A'nın değeri 6 ise sıfırdan başlıyor zaten. Şurası 6 ise burası da 6'dır. Dolayısıyla benim kenar uzunluğum 6'ymış. Bakalım lazım olacak mı? Şimdi ikizkenar dik üçgen dediği için tabii ki de lazım olacak. Neden? Çünkü ikizkenarsa bu iki kenar uzunluğu birbirine eşit olmak zorunda. O zaman ben buraya 6 diyorsam burası da 6 birim olması gerekiyor. Böylece de C'yi buluyoruz. Eksi 2'den 6 birim gideceğim. Nereye giderim? 2 tane zaten negatifte gideceğim. 4 de pozitifte gidersem 6 birim gitmiş olurum. O zaman C noktasının koordinatlarını söyleyebiliriz. X değeri 4, Y değeri yok. 4'e 0 dedim. Ve de geldim son soruma. Haydi bakalım. Azıcık büyütelim mi be? Ne demiş bakalım? K, L, M, N, P noktaları verilmiş. L, M, N ve P noktalarından hangisi orijin olarak seçilirse K noktası eksi 4'e 5 olacaktır. Şimdi derdimiz ne? K noktasını Eksi 4'e 5 yapmak. Tamam mı? Şimdi buna göre hangisi orijin olur diyor. Şimdi ben bunu tabii ki de tek tek denemeyeceğim. Ama ben yaşlı adamım. Küt diye gidiveririm. Sonunu göremeyebilirim. O yüzden ne yapıyorum? Tersten gidiyorum. K'dan yola çıkacağım ve tek hamlede bulacağım. Şimdi bu arkadaşın x değeri eksi 4 demek ne demek? Orijinden sola doğru eksi 4 gittim demek. Geri bas. Geri nereye basacaksın? 4 birim şöyle 1, 2, 3, 4. Al sana y ekseni. Şimdi asansörde 5. kattayım. Ben orijine gideceğim. Yani 0. kata. O zaman aşağıya 5 kat ineceğim. 1, 2, 3, 4, 5. Yani bizim orijinimiz M noktasıymış. Bak gerçekten de orayı orijin alırsam eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 4'e 1, 2, 3, 4, 5. Gördün mü? K noktası eksi 4'e 5 değeri karşımıza gelmiş oluyor. Dedim ve şöyle temelden güzel bir koordinat sistemini sizlere anlattım. Uygulada tertemiz 4 soru. Pekiştir'de çok güzel 3 sorum var. Yazılıdaki sorularda yine 4 tane soru seni iyi bir noktaya getirecek. Ama onları ödevini hemen yapıyorsun. Sonra da şuradaki cilayı atıyoruz. Tamam. Test ne demiştik? Bir daha söyleyelim. Ödevini yapmayan kalmasın. Test 44. Unutulması zor. 4 kere 4. Çözünce 4 dörtlük bir şekilde konuyu tamamlamış oluyorsun. Haydi bakalım LGS canavarları, bu dersin de sonuna geliyorum. Bir sonraki ders yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşçakalın.